Teröristler işte ortaya çıktı. Hepsi üstün zeka. Türkiye'nin kırk senelik üstün zekalarını hepsini Amerika'nın ajanı yaptı. Türkiye'nin kırk sene, yani iki nesil, tarih nazarında iki nesil Amerikan ajanı oldu FETÖ'nün sayesinde. Demek ki okuma mesele değil. O okuduğu şeyi değerlendirecek bir ahlak sistemine ihtiyaç var. Bir ahlaka ihtiyaç var. Ne diyor? Cibiliyetsizin eline ilim vermek, eşkıyanın eline silah vermek gibidir diyor. Cibiliyetsize ilim öğretmek, eşkıyanın eline silah vermek gibidir. E, cibiliyetsiz, ahlaksız insana ilim öğrettin mi o ilimle tahribat yapıyor.